Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımızda Boğa burcu için niyetlendim. Burcunuz veya da yükseleniniz boğaysa bu açılımımız size özel olacak arkadaşlar. Astrolojik sıralamayla gidiyorum. Bütün burçları yorumlayacağım. Bu arada ben kanalımda ayrıca burçlara özel kahve falı, izleyene özel kahve falı, izleyene özel tarot açılımları ve tarotta aşk açılımları yapıyorum. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videonun sonunda videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeniz benim için çok önemli arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra ilk olarak klasik destenizle başlayacağım. 3 adet destemiz var. Diğer iki destenizi bir kenara alıp şu destenizi hemen sizlerin önünde de bir kez karmak istiyorum. Ve bakalım Boğa burcunu önümüzdeki günlerde neler bekliyor arkadaşlar. Evet, daha önce de karmıştım. Şöyle kısa bir karacağım. Evet, yeterli bu kadar daha önce de kardığım için. Sizlerin niyetiyle birkaç kart seçerek yorumlamama geçeceğim. Sonrasında kartlarınızı seçmeye devam edeceğim arkadaşlar. Evet. Evet, şöyle dursun, sizlere de göstereyim. Evet sevgili boğalar, hayal dünyanıza mı bir sıkışıp kaldınız acaba? Kendinizi hayal dünyanızla, hani hayaller hayatlar diye bir şey vardı ya, aynen bu durumu devam ettiriyorsunuz. Yani hayalinizdekiyle şu an içinde bulunduğunuz gerçekliği bir karşılaştırma durumunuz var. Yani anladığım kadarıyla şu an hayatınızın gerçekliğinden memnun değilsiniz. Benim hayalini kurduğum bu değildi. İstediğim bu değildi. Bir yerlerde hayal kırıklığı mı yaşadınız ya da beklentinizin altında mı kaldı? Okulu bitirdim, iş buldum ama benim bulmak istediğim iş bu değildi. Hani bu değildi, beklentim bu değildi, maaş beklentim bu değildi, ilişkimde hayal kırıklığı yaşadım gibi gibi. Burada doğrudan büyük bir hayal kırıklığı yok. Fakat karşılaşılan gerçekliğin hayal ettiğinizden azı olması ve bunun sizi tatmin etmemesinden bahsediyor. Bu duygu yoğun olabilir. Belki güncelde bir şey yaşamıyorsunuz ama geçmişteki olan bir şeyi yeniden gündeminize getirmiş olabilirsiniz. Çünkü burada sık sık tekrardan hayal kurmaya başladığınızı da söylüyor bu kart. Ve aslında daha azimli olacaksınız. Var olandan memnun olmadığınız için bu size yeniden o hayalinizi gerçekleştirme yolunda yeni hedefler koyup yeniden uğraşmanızı sağlayacak. Bunu gösteriyor.
Ve diyor ki boğalar, bir para beklentiniz var. Gözünüz kulağınız bir yerden gelecek haberde. Bir paranın gelişi bir habere mi bağlı? Hani bir yerden bir avukattan haber beklemek, bir kurumdan haber beklemek, bir şeyin satışını beklemek gibi gibi. Bakın böyle bir şeyin gelişi var. Ama bir tık hani 1-2 ay belki bekleyecek olabilirsiniz ama bir paranın gelişi var. Bir haberle gelecek ama öncesinde size bir haberi gelecek ve bu para bir tık sizi rahatlatacak gibi görünüyor. Onu söyleyebilirim. Ve sevgili boğalar, burada diyor ki siz birazcık daha, nasıl anlatayım, etrafta olup biteni gözlemleyip köşenize çekilmişsiniz, kabuğunuza çekilmişsiniz. Bir soğuma hissediyorum ya. Hani bir sahtelik görüp soğumak, bir insanlardan tiksinmek gibi. Bakın genel olarak, bakın herkesten tiksinmekten bahsetmiyorum ama bir şeyler görüp bir soğuma gelmiş size. Bu yüzden bir tık daha tırnak içinde asosyal diyebileceğim, daha az insanla iletişim kuracağınız bir dönem olabilir. Bunu bilinçli olarak yapıyorsunuz ama. Arkadaş mı bulamıyorsunuz? Yo, bulurum ama ben bu insanlarla muhatap olmak istemiyorum diyerek bir tık yalnızlaşmak, kendinizle vakit geçirmek ve çok sevdiğiniz birkaç kişiyle belki ama daha az insanla muhatap olacaksınız ve bu bilinçli bir seçim diyor sizin için. Ve burada bir beklenen bir haberin gelmesiyle yaşanacak bir mutluluk var. Fakat bu haber ya eğitim ya kariyer ya da maddiyat içeren bir şey. Yani bu haberde şu var, işte bir yatırımın değerlenmiş, hadi yine iyisin ya da şu başvurun sonuçlandı olumlu gibi gibi. Yani ucu bir şekilde paraya ya da bir kariyere diyeceğim, böyle bir şeye dayanıyor. Bundan dolayı yaşayacağınız bir mutluluk var arkadaşlar. 9 gün veya 9 haftaya kadar. Yani aslında 9 hafta çok uzun bir süre gibi geliyor. O yüzden sanıyorum bu kadar uzun sürmeyecektir. Ayın 9'u 19, 29 gibi de alabilirsiniz. 9'lu vadeden bahsediyor. 9 hafta çok uzun olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Ama böyle bir durum yaşayacaksınız. Bir şey var. Burada mutlu. Özellikle iş arıyorsanız iş bulmak gibi bir durumda olabilir. Bir tık rahatlayacağınızı söyleyebilirim. Burada birikimlerinizden mi memnun değilsiniz? Yani şöyle anlatayım. Köşeye bir para attım ama bunu ziyan oldu. Yani başka bir yere gitmek zorunda kaldı diyerek böyle üzülerek bir parayı, toplu bir parayı ya da hani zar zor biriktirdim dediğiniz ya da şunu ayırdım dediğiniz bir parayı başka bir yere kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Yani hesapta olmayan bir takım borçlar, şeyler gelebilir arkadaşlar önünüze. Ama merak etmeyin diyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Siz bir şekilde yolunuzu buluyorsunuz. Yani burada bir hak iadesi olacak size. Size yapılan bir haksızlıkla ilgili. Aslında şunu söyleyeyim. Belki de aşka niyetlendiyseniz bu o kartımız aynı zamanda şunu da söyler. İlahi adaleti de temsil eder arkadaşlar. Bir şekilde size yapılan haksızlık Er ya da geç tekrar hakkınızın ödenmesiyle son bulacak. Yani burada bir şeyler olmuş, size karşı yapılan bir haksızlık var ama bunun neticesini alacaksınız. Çok dua etmişsiniz siz bu haksızlık için. Benim canımı yaktılar, onlar da yansın ya da işte benim hakkımı yediler, onların da yanına kalmasın gibi. Ama dönecek, bunun bir maddi dönüşü de olabilir üstelik. Aşka değil de genel olarak niyetlendiyseniz arkadaşlar, onu da söyleyebilirim. Ve siz bir şeylerden vazgeçebilirsiniz. Aslında bu anlamlı bir vazgeçiş. Neden? Çünkü evet ben burada iyi gibi görünüyor ama benim esas istediğim buydu diyerek kendi yolunuzu çizmek gibi, bir gruptan ayrılmak gibi, bir yerden ayrılmak gibi, kendi istediğiniz bir şeyi yapmak için bir yola çıkacaksınız siz. Ve bu benim yolum, bu benim isteğim. Kararlısınız arkadaşlar. Yani hayallerinizi gerçekleştirmek için bir şeylere yeniden başlamak gibi. Belki burada şu var, şaşırtıcı olan şey şu galiba. Siz de bir tık daha aman ben artık bu yaşa geldim, daha ne yapacağım ya da artık olan oldu modu aktifken tam tersi burada diyorsunuz ki yaşım kaç olursa olsun ben bunu yaparım ya da işte sonucu ne olursa olsun ben bunu yapacağım, dünyaya bir kere geldim ben bunu deneyeceğim diyerek bir kararlı duruş sergiliyorsunuz bakın. Böyle bir yola çıkacaksınız ve inanın çok güzel bir şekilde de neticesini alacaksınız. <clears throat> Bu kart bir 8'li vadeden bahseder. 8 gün 8 hafta gibi. Yani 8 gün kadar kısa sürecek bir şey değil tabii ki de ama bir dönüşünü alacaksınız. Bu çıktığınız yolun size çok güzel bir geri dönüşü olacak. Onu da söyleyeyim sevgili boğalar. Evet, şöyle kartlarınızı seçmeye devam ediyorum. Bakalım neler çıkacak. Evet. Evet, hayatınızda bir insanı ani bir şekilde çıkarabilirsiniz. Pat diye ama bir anda. Bu insan artık çok oldu. Aslında bir anda da değil. Hani absürt davranışları, tuhaf ya da kendi kendine saçma sapan hareketleri vardı. Bu insanın benim hayatımda ne işi var dediğiniz bir insan, belki gereksiz yere bu kadar uzun zamandır hayatımdaydı dediğiniz birini böyle bir anda çıkartabilirsiniz diyor. Ve sizin gerçekten bir mahkemeniz mi var? Hukuki bir yol, bir şey, bir davanız varsa bu davanın olumlu neticeleneceğini söyleyebilirim. Bir davanız yoksa bile burada bir ilişkiyi sorgulamak, bir arkadaşlığı sorgulamak, bir akrabalık, aile ilişkinizi sorgulamak gibi bir durumunuz olacak. Kafanız karışık. Ama burada şunu söyleyeyim. Mesele her neyse sizin açınızdan bir aydınlanmayı beraberinde getiriyor. Yani sizin lehinize olacak sonuçları gösteriyor. Yani bir kafanız karıştıysa ya da olumsuz bir durum bile yaşandıysa bunu zihninizde kendi lehinize bir şekilde çözeceğinizi söyleyebilirim.
Ve bir paranın gelişi var arkadaşlar. Bir zenginlikten bahsediyor. Yani bu kart aslında umulmadık bir parayla bir maddi durumun düzelmesinden bahsediyor. İşiniz yoksa bakın, iş arıyorsanız bu kartta şöyle bir şey var. Umduğunuzdan fazlasını alacağınız bir yere girmek, bir işe girmek veya da var olan işinizde terfi etmek olabilir. Umulmadık bir yerden miras kalması ya da beklenmedik bir paranın gelişi veya bir satışta beklenilenin üstünde bir pay elde etmek gibi bir durum olabilir. Her anlamda da maddi olarak güzel bir durumu simgeler ve bir 10 haftadan bahsediyor. 10 hafta yani nedir? 2,5 ay gibi bir süreden bahsediyor. Böyle bir maddi olarak ciddi bir feraha, refaha ereceksiniz diyeyim arkadaşlar. Bir ferah nefes alacaksınız burada. Boğalar sanıyorum uzun bir süredir parayla ilgili konularda bir tık uğraştılar. Çok uğraştınız arkadaşlar ama inşallah parayı bulacaksınız sonunda gibi görünüyor. Ne şekilde gelir bilmem ama insan ilişkilerinizde ama hala uğraşmaya devam ediyorsunuz. Yani ısrarla dürüst insanla karşılaşmak istedikçe karşınıza bir şekilde yalan söyleyen ama şurada şunu söylemek istiyorum. Burada sinirinizi bozan şey şu. Keyfi yalan söyleyen insanlar var. Yani işte neredesin? İşte çarşıdayım demiyor da arkadaşla kahve içiyor. Arkadaşıyla kahve içmiyor. Bana bunu neden söylüyor ki? Yani size hava atmak için yalan söyleyen insanlar veya sanki bir şeyleri yanlış anlayıp tam konum vermek istemeyen, yani bu şekilde saçma sapan kişilik bozukluğu olan insanlara denk gelebilirsiniz. Özellikle hayatınızda kimse yoksa belki flört ettiğiniz, konuştuğunuz bir insanın böyle dengesiz tavırları olabilir ve canınız sıkılabilir açıkçası. Şunu söyleyeyim, bu kişi ama sizin net olarak flört ettiğiniz kişidir demiyorum. Hani burada başka bir kişinin, böyle abuk sabuk bir kişinin size yazması, sizinle iletişimde olması gibi de düşünebilirsiniz. Ve boğalar, hayatınızda aşk yoksa hayatınıza bir aşkın girişi var. Bakın görüyor musunuz? Sizden etkilenen bir insanın varlığına işaret ediyor bu kartınız. Yani diyor ki bir kişi sizden çok etkilenmiş. Ya çok güzel bulmuş ya kafa yapınızı, zekanızı, duruşunuzu, bir şeyinizi beğenmiş. Hayatında kimse olmayanlar için özellikle söylüyorum. Ama bir anda duygularını itiraf edebilir ve bu sizi şaşırtacak bir durum olacak. Çünkü ya bu kişiden beklemiyorsunuz ya da böyle bir şey için hani aklımda yoktu dediğiniz bir anda gelecek, belki daha sürpriz var bilemiyorum ama şu bir ay içerisinde böyle bir duruma da işaret ediyor. Ve size diyor ki hisleriniz çok güçlü. Düşündüğünüzden de güçlü arkadaşlar. Bazı şeyler önünüze serilecek. Yani kim dost, kim düşman, kim iyi niyetli, kim kötü niyetli kendiliğinden ortaya çıkacak bakın. Kendiliğinden.
Hani o kadar temiz kalplisiniz ki bir şekilde sanki Allah'ın varlığını, o gücünü, sizin yanınızda oluşunu hissediyorsunuz yani. Allah beni korumuş diyeceğiniz bazı gerçekler önünüze serilebilir. Arkadaşlar bir sevinciniz var. Burada bir şeylere sevinip çevrenizdekileri mutlu etmek isteyebileceğinizi görüyorum. Hani sevincimizden, ya çok sevindim ben, herkese benden çay diye bir şey vardı ya hani. Böyle bir şeyden bahsediyor. Sanki bir şeylere sevinip birilerine maddi olarak bir faydanız dokunacak. Bir şeylere çok sevindiğiniz için ama. Şöyle anlatayım. Bu 1,5 aylık bir süreçte olacak bir şey. 1-1,5 ay gibi bir süreçte bir şeye o kadar mutlu olacaksınız ki, ama bu zannediyorum ki çok çok istediğiniz bir şeydi ki siz başkalarını da sevindirme yoluna gideceksiniz. Böyle bir durumu göstermiş son kartınızda. Ve evet, şöyle hemen diğer destenizi de bir hızlıca karmak istiyorum. Buradan da bir 4 adet kart seçelim. Açılımınızı desteklemek için. Evet. Evet. Şöyle hemen sizlerin niyetiyle 4 adet kart seçiyorum. Çevrenizde sinsi ve çok kötü şeyler düşünüyor, kuyumu kazıyor dediğiniz insanlar var sanıyorum. Boğalar, dikkat edin diyor. Yani şu ara her zamankinden daha fazla atakta olabilirler. Özellikle iş hayatında rekabet enerjisini hissedebilirsiniz. Veya normal aşka niyetlendiyseniz de şöyle düşünün. Yani siz aşk konusunda birini sevip gayet düzgün bir flört halindeyken birileri onu baştan çıkarmaya çalışıyor ya da aranızı bozmaya çalışıyor gibi. Lütfen böyle şeylere dikkat edin. Şu ara çok fazla hiçbir şey yapmadığınız halde üstünüze gelindiğini hissedebilirsiniz. Rekabeti çok derinden hissedebilirsiniz. Bundan bahsediyor. Ve bir ortamdan kaçışınız var. Bir yerlerde varlığınız yokluğunuz bir diyeceğim. Yani işe gidiyorum ama ruh gibi gidiyorum geliyorum gidiyorum geliyorum, hiç kimseyle muhatap olmuyorum dediğiniz. Belki aile evinde sıkıldığınız bunu yaşıyorsunuz. Nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum ama bir şeylerden kaçışınız var. Sıkılmışsınız. Sıkıldığınız için yapıyorsunuz bunu sanırım. Çünkü aynı zamanda diyorsunuz ki ben bir psikolojimde bozuldu. Ben bir çöküntüye girdim açıkçası. Boğalar şöyle anlatayım. Sizin ruhsal çöküntüye girmenizin özel bir sebebi yok sanki. Yani bu hani şu da olabilir. Ya hayatımda aşk yok ve ben istiyordum olmadı, bir boşluğa düştüm değil aslında. Bu belli bir durumun değil. Uzun süredir süregelen bir şeylerin birikimi gibi sizde bir çöküntü yaratmış olabilir. Kendinizi halsiz, mutsuz, enerjisi bitmiş hissediyor olabilirsiniz. Bu dediğim gibi bir birikimin sonucu sanki ve geçici bir durum. Geçici. Lütfen bu enerjinin üstünüzde uzun süre kalmasına izin vermeyin. Ki zaten evet son kartınızda yenilenmek ve tazelenmek diyor. Bazı sıkıntılar böyledir. Birikir birikir sonra bir çöküntü oluşturur. Sonra bir anda üstünüzden atarsınız, yenilenir, tazelenir ve yolunuza devam edersiniz. Siz de bunu yapacaksınız sevgili boğalar. Burada diyor ki size enerjiniz yeniden evet bir bitmiş ama tekrardan siz bir deşarj olacaksınız. Bazen de o çöküntüyü yaşamak gerekir. Oturup ağlarız bir gün boyunca ama ertesi gün sonra saçınızı savurarak dışarı çıkarsınız. Bunu yaşayacaksınız sanıyorum. Bir tık daha dengesizmiş gibi görünen bir durum ama netice itibariyle sizi toparlayacak bir durumu da gösteriyor. Ve şöyle hemen diğer destenizi de karıp buradan da son kartlarınızı seçerek açılımınızı tamamlayacağım. Evet. Burada çok düşündüğünüzü görüyorum. Çok fazla şeyi aynı anda düşünüyorsunuz ve şöyle anlatayım. Biraz fazla düşünmekten beynim yandı dediğimiz şeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Bazı şeyleri lütfen biraz bırakın, düşünmemeye çalışın. Zihninizi başka şeylere odaklayın. Kendinize yeni hobiler bulabilirsiniz. Çünkü düşünmek her zaman size iyi hissettirmiyor. Bir şeyleri kaybetmişsiniz. Paramı kaybettiniz, birisi mi hayatınızdan çıktı, bir gidenler, bitenler, bir şeyler olmuş arkadaşlar, geçmişten bahsediyor. Bunun yasını hala tutuyorsanız tutmayın artık. Size bir negatif enerji salıyor. Bırakın biten bitsin, giden gitsin, siz yolunuza devam edin. Ayrıca da bu kadar iyi niyetli olduğunuz durumda bu denli üzülüyorsanız zaten belli ki iyi niyetiniz vardı. Onlar sizi kaybetmiş demektir. Kaybettiklerinizin ardından bu kadar uzun süre bakmayın diyor. Ve son kartlarınız hep aşk çıktı. Bir gizli aşk diyor arkadaşlar. Sizden hoşlanan, etkilenen, size ilgi duyan birisi var ama bunu saklıyor. Ya da ilişkiniz varsa partnerinizin duygularını gösteremeyen birisi olduğunu ifade eder bu kart. Veya da şöyle olabilir. Yani birisi gerçekten size bir karşı bir çekim hissediyor ama bunu itiraf edecek cesareti mi yok ya da mevcut koşulları, evli birisi mesela bundan dolayı mı bunu dile getiremiyor ama bir kişinin size net bir ilgisi var, sizde gözü var. Bu kartınız bunu söylüyor. Belki öğrenebilirsiniz yakın zamanda da. Ve son kartınız yine aşk arkadaşlar. Karşılıksız aşk diyor burada da. Karşınızda bir kişinin sizin ilgi duymadığınız birinin de size ilgi duyması gibi bir durumu gösteriyor. Aynı kişiler mi bilmiyorum. Ama aşk konusunda bir tık daha flörtlerin artması gibi bir durumda olabilir. Yani siz bir kişiyle flörtleşiyorsanız başka bir kişinin daha size yazması ya da beklemediğiniz bir yerden bir karşılık almak gibi. Ama burada eski bir sevgilinin dönüşü de olabilir ama burada siz istemeyen tarafsınız. Siz istemediğinize göre Karşınızda bir karşılıksız, size karşı karşılıksız duygu besleyen birinin olduğunu da son kartınız net bir şekilde söylemiş. Evet sevgili boğalar, bu açılımımız size özeldi. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızla beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.